Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün çok sevindiğim bir olay oldu. Çünkü uzun zamandır üç yıldır oynadığımız, üç dört yıla neredeyse geldi bu Erangel haritasının gerçek hayattaki yerini buldum. Evet, yani böyle benzer falan değil, birebir aynısı arkadaşlar neredeyse. Birazdan sizlere oraya doğru seyahat edeceğim, orayı sizlere göstereceğim. Ayrıyeten Erangel haritasındaki yerlerini de gerçek hayattaki yerlerini göstereceğim ama bu haritayı daha önce çeken oldu mu, gösteren oldu mu hiçbir şekilde bilmiyorum. O yüzden şimdi ben bunda çok fazla heyecanlandığım için böyle bir bilgiyi sizle paylaşmak istiyorum. Erangel haritasını gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar, zaten artık hepimiz ezbere biliyorsunuz. Diyeceksiniz ki gerçek hayatta buraya benzer bir yer yoktur diyeceksiniz ama var arkadaşlar. Hem de çok ufacık minik bir yer. Şimdi oraya beraber seyahat edeceğiz sizlerle. Arkadaşlar inanılmaz uğraştım burayı bulmak için. Ayrıca de videonun devamındaki gerçek hayattaki binaları da gösterdiğim yer var. Bu videoya çok sağlam bir like istiyorum. Bu tarz videolar istiyorsanız Erangel'ın ve P U B G'nin gizemlerini çözmeye devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar İstanbul'da oturuyorum ben zaten. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Onun için yavaş yavaş göstereceğim ki siz de benimle beraber gidebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle İstanbul'dan yavaş yavaş uzaklaşıyoruz. Şöyle yavaş yavaş uzaklaşalım. Şöyle haritanın iyice dışına çıkalım yavaş yavaş. Arkadaşlar şimdi burada Danimarka var, bir de Polonya var, Almanya var gördüğünüz gibi. Onların ortasında şöyle küçücük bir ada var. Bakayım görünüyor mu? Evet görünüyor. Tam şu adanın oraya gideceğiz arkadaşlar. Şu anda yerini işaretledim. Buradan koordinatlarını da alabilirsiniz ama o ada değil. Evet o ada değil arkadaşlar. Şimdi yaklaştığım zaman zaten göreceksiniz. Abi diyeceksiniz ki buranın Erangel'la bir alakası yok. Bir tane ada diyeceksiniz. Evet bakın Erangel'la hiçbir alakası yok. Diyeceksiniz ki neden buraya geldik biz? Hani sen bizi Erangel'a götürecektin? Arkadaşlar şurada ufacık bir şey var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şimdi yakınlaştığım zaman orası tamamen görünecek. Bakın şimdi iyice yaklaşıyorum. Bakın çıktı. Gördünüz mü? Ufacık bir şey çıktı orada. Evet, Erangel burası arkadaşlar. Gerçek hayattaki Erangel adasını burada buldum. O kadar küçük ki neredeyse görünmüyor bile. Evet şimdi bakın. Buraya doğru geldik. Stortown diye bir yer arkadaşlar. Bakın şimdi iyice yakınlaşıyoruz buraya. Artık Erangel haritası ortaya çıktı. Aşağısı military kısmı, üst tarafı işte yerler falan komple çıktı. Şimdi burayın normal halini gösterdiğim zaman şok olacaksınız. Neredeyse aynısı arkadaşlar bakın. <laughs> Neredeyse oğlum inanılmaz iyi ya. Şimdi bunu döndürebiliyor muyuz ona bir bakacağım. Evet arkadaşlar şu anda böyle döndüremedim ama siz becerebilirsiniz. Şimdi özelliklerden bir bahsedelim. Hemen şöyle haritayı da yan tarafına alalım. Şimdi burayın zaten şöyle bir küçültelim şunu öncelikle. Zaten bu ana karanın burası olduğu çok belli. Bu alt tarafın burası olduğu belli. Şu sağ üst köşedeki şunu bile birebir aynısını yapmışlar. Yani doğduğumuz yer arkadaşlar. Doğduğumuz adayı bile yapmışlar. Gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir değişiklik yok. Tamamen uzaklığı bile, bakın uzaklığı bile aynı. Şu köşedeki bu deniz çıkı girintisi. Şöyle birazcık daha büyüteyim ben bunu. Evet. Şu adamız burada. Şuradaki girintiyi bile aynı yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu girinti kısmının tam karşısında, girinti kısmının tam karşısında doğduğumuz ada var ve girinti kısmının tam karşısında bir kayalık mevcut arkadaşlar. Buraları birebir aynısını yapmışlar. Sonra bu sol üst tarafta Ee, bu alt, o taraftaki dereyi büyük ihtimal sonradan eklemişler. Yani çünkü burada öyle bir dere görünmüyor ama şuradan bir su girişi var. Belki burada da eskiden bir dere olabilir. Yani hemen hemen haritaya baktığınız zaman şu girinti olsun, işte Severny'nin oradaki girinti, bakın burası da aynı. Yani buraya göre çok küçük bir yer e, burası e, ölçek konusunda ama yani burayı feyz aldıkları o kadar belli ki işte burası olsun, burası olsun, şu alt taraftaki kayalıklar da Erangel'ın alt tarafındaki kayalıkları bile eklemişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Military Base'in arka tarafındaki kayalıkları bile eklemişler. Burada bildiğiniz gibi C var, adalar falan filan var. Buraya baktığımız zaman da şöyle C şeklinde binalar var. Military Base'in o tarafa da benziyor. Ee, işte burada köprüyü de koymuşlar. Nova Köprüsü'nün olduğu tarafı. Burada da bir köprü gibi bir şey yapmışlar ama tam bitirmemişler arkadaşlar. Büyük ihtimalle orada bitirecekler çünkü orada bir deniz fenerimiz var bildiğiniz gibi Military köprünün olduğu tarafta. Ee, bunları baya baya benzetmişler. Ee, onun haricinde e, bu köprü normal insanların sadece geçebileceği bir köprü. Buradaki gibi böyle bir devasa köprü değil ama gördüğünüz gibi en azından köprüyü bile birebir yapmışlar. İşte Nova tarafında mesela Nova şu tarafa denk geliyor. Şöyle göstereyim. Nova bu tarafa geliyor. Bir tane liman var, işte kıyı var. Normalde burası da bildiğiniz gibi bakın burada konteynerlar var. Sadece burada konteynerlar karşı tarafta kalmış. Burada konteynerlarımız bu tarafta kalıyor. Gördüğünüz gibi burada aslında konteynerlarımız karşı tarafta kalmış. Anakarada, ama burada Erangel'da bu tarafa koymuşlar. Yani bu haritayı bilmiyorum. Belki de burada oturan, belki Danimarka'da oturan veya burayı gören bir arkadaşımız yapmıştır. İşte köprünün o tarafındaki gözcü kulesi var. Bildiğiniz gibi gözcü kulesini de birebir koymuşlar yine buraya. Ee, yani bu o, o taraflarda işte Pochinki'ymiş işte falanmış, onlar tabii ki de yok arkadaşlar. Burası çok küçük bir ada ama buranın, yani bu adayı komple almışlar. Şu adayı komple almışlar, işte burası, burası, işte köprüsü, kayası falan. Bakın yani ölçekleri bile aynı neredeyse. Büyüklük ölçeğine baktığınız zaman neredeyse o bile birebir aynı. Yani şu alt taraftaki çıkıntıyı, Mylta Power'ın oradaki çıkıntıyı, şuradaki girintiyi bile yapmışlar. Bakın burası Mylta Power. Şuradaki girinti şurası oluyor. Burası da Mylta Power kısmı oluyor. Buraya baktığınız zaman da böyle Mylta Power'daki iki tane o büyük kule var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu iki kuleyi de buraya kule şeklinde uzaktan baktığınız zaman kule gibi görünüyor. Yani o kadar çok benzer nokta var ki hani bu adayın üzerinde çalışıp cidden e, geliştirmişler. İşte yani mantıklı olarak bakmak gerekirse buradan çıktığınız zaman Nova'dan burası Mylta oluyor. Mylta adası, Mylta oluyor. E, burası Mylta Power oluyor. E, burası Ruins oluyor. Pardon, şurası Prison oluyor galiba. Yok, bu taraf Ruins oluyor. Dağlık bölge biliyorsunuz zaten. Şurası hemen Stalber kısmı oluyor, Ruins dedim. Stalber. Şurası Yasna Polyana oluyor. Şurası galiba Prison oluyor veya şurası Prison oluyor. Böyle hapishane gibi yerler var burada. Bilmiyorum ne olduklarına dair. Burası galiba Prison bölgesi oluyor. Onun haricinde şu ortadaki dere yok. O birazcık üzdü beni. Keşke buradan da böyle bir dere gibi bir şey olsaydı. Belki eskiden vardır, kaldırılmıştır. Ee, ona göre de Pochinki ve Rozhok'ta e, nerede kalıyor? Tam olarak bakmamız gerekirse. Severny şurasıysa Po Rose, Ruins'le Rozhok'ta şuralarda falan filan oluyor arkadaşlar. İşte Pochinki falan da. Hatta şurası daha yakın olabiliyor belki Pochinki tarafına. Ee, dediğim gibi harita e, neredeyse birebir aynı ama e, sadece burası çok küçük olduğu için öyle şehirler falan yok. Tabii ki de P U B G'de bu kadar küçük harita yapmayacak için bir sürü etrafına şehirler e, döşemişler arkadaşlar, şeyler yapmışlar. Umarım bu burayı görmek sizin de hoşunuza gitmiştir. Bakmak istiyorsanız da şöyle ben size I D şuradan alt taraftan görünüyordur. elli beş nokta otuz iki sıfır iki on beş virgül on beş nokta yüz seksen dokuz çift sıfır altı arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, elli beş nokta üç yüz yirmi iki yüz on beş virgül on beş nokta yüz seksen dokuz çift sıfır altıya gidip siz de bu adaya bakabilirsiniz. Bu arada adayın içinde de gezebiliyorsunuz. Şöyle bakın, buradan haritayı alıp şuraya attığınız zaman haritada gezebiliyorsunuz. Burası, bu köprü işte bizim şu andaki Nova Köprüsü olmuş oluyor arkadaşlar. Ee, çok fazla gezebilecek yer yok. Ee, ada çünkü küçük bir ada. Büyük ihtimalle turistik bir yer. Siz de adayı bu şekilde gezebilirsiniz. Belki evet, bakın fotoğrafları çeken kardeşimiz buymuş bu adanın fotoğraflarını. Siz de bu şekilde bu adayı gezebilirsiniz. Belki benzerlikler bulabilirsiniz. Mesela bakın şurası bayağı bir şeye benziyor. Eee... Köprünün o tarafındaki gözcü kulesi var. Biliyorsunuz gibi rank kasma taktiklerini göstermiştik. Military köprünün oradaki gözcü kulesine, deniz fenerine çok fazla benziyor. Siz de böyle benzer yerleri bulup Instagram'dan beni hikayenize etiketlerseniz sizi de paylaşırım arkadaşlar. Şimdi ise sizlere gerçek hayattaki e, Erangel'daki yerleri de göstereceğim. Nasıl göstereceğim? Şöyle, şöyle bir videomuz var. Bunlar da Erangel haritasındaki binaların gerçek hayattaki yerleri. School'daki bu yüzme havuzu arkadaşlar. Çernobil bölgesindeki yüzme havuzunun birebir aynısı yapılmış. Zaten oyun Rusya tarafında geçiyor ama ada gerçekten Danimarka'da. Gördüğünüz gibi yüzme havuzunun aynısı. İçerideki o eğim olsun, atlama yeri olsun, duvarlar, pencereler olsun, kapılar olsun, birebir aynısını yapmışlar. Ee, burası da shelter kısmı. Genellikle Çernobil bölgesinden öz, e, esinlenmişler ve özenmişler ama ada gerçekten Danimarka'da. Böylelikle de adayı bulmuş olduk. Gerçek hayattaki Fedosia diye bir yermiş arkadaşlar burası. Ukrayna'daki nükleer üs. Gene büyük ihtimalle bu e, Çernobil olabilir. Çünkü biliyorsunuz orası da bir nükleer santralde. Bildiğiniz gibi shelter. Georgopol Container'ı zaten demin esinlendikleri yeri göstermiştik ama gerçek hayatta bu bence her ülkede vardır zaten. E, konteynerler her ülkede vardır. Bunu artık şey yapmaya gerek yok. Göstermeye bile gerek yok. Kaliningrad diye bir yermiş. Bu çok ilginç. E, bu da Çernobil'deki bir tane radyo istasyonu. İşte böyle atılan füzeleri falan hesaplamak için dikilmiş bir direk arkadaşlar. E, savunma sistemi aslında yine Çernobil'de. Yani burada gördüğünüz her yer neredeyse birebir aynısı Çernobil'de mevcut arkadaşlar. İşte yüzme havuzuymuş, işte okulmuş, ondan sonra işte radyo direğiymiş. Hepsini gidip oraya da gezebilirsiniz aynı e, haritalardan açıp Street View ile gezebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burası military base'in olduğu yer. Direkt neredeyse birebir aynı. Birazcık değiştirmişler tabii oyuna göre. Burası Quarry bölgesi, aslında taş madeni olarak geçiyor arkadaşlar. Yani burası bir taş madeni. Burayı kazıyorlar böyle katman katman. Aşağı kadar iniyorlar. Oradan taş çıkartıyorlar. Bunlar da her ülkede olan quarry, yani e, şeylerden, e, taş çıkarma bölgelerinden, taş madenlerinden bir tanesi. Yani oyunun artık böyle üç yıl sonra bile bu adanın keşfedilmesi, keşfedilmiş olması adanın halen oyunda keşfedilecek şeylerin e, olduğunu gösteriyor bizlere.
Burası da hepimize sevmediği Ruins bölgesi. Bakalım nereye benziyor. Yani antik bir yer gösterecektir büyük ihtimalle. Şöyle bir... Hmm, neredeymiş? Dağıstan Dağı'ndaki bir yermiş arkadaşlar. Bir havadan bakacağım. Şu anda çok fazla benziyor. Oo, havadan bakınca bayağı bir benziyor yalnız. Yani buralar çok fazla benzemese de aralarındaki en benzemeyen buydu bu arada. Yani Ruins'e. Burası neresiymiş? Bak Stabber'ı merak ettim. Bak Stabber'ı gerçekten merak ettim. Stabber nerede var acaba gerçek hayatta? Gözcü Kulesi. Burası uzay istasyonu yani. Havayı gözlemle. Oo, bayağı benziyor yalnız. Bak tepede yine gözcü kulesi falan filan var dağın tepesinde. Burası ormanlık alan. Yani herhangi bir ormanı mı gösterecek acaba merak ediyorum. Ama gerçi buradaki bütün ağaçlar yanmıştı. Bunlar aa bak bu da şey kırmızı orman Rusya. Burada Çernobil'de. Yine ağaçların hepsi duruyor ama yaprakları gitmiş radyasyondan dolayı. Ben diyorum oradaki radyasyonlar neden gitmiş? Çünkü military'nin yanında. Buranın yanında olduğu için bütün ağaçların şeyleri gitmiş. Hmm, ilginç bak güzel yapmışlar bunu. Yani yeniden keşfettiğimiz şeyler çok fazla var. Çernobil'deki yer arkadaşlar bu da yine söyleyeyim. Kulenin bir tanesi yıkılmıştı çünkü bir tanesi halen ayakta gördüğünüz gibi. Nükleer santral. Gördüğünüz gibi bir tanesi yüksek bir tanesi kısa. Yine birebir aynısını yapmışlar. Yani çok fazla gerçek hayattan esinlenmişler. Bu da çok hoşumuza gitti. Eski hali benzemiyordu ama yeni hali gerçekten buraya benziyor. Evet arkadaşlar sizler için bu kadar uğraşıp hem fotoğraflara hem videolara hem de gerçek hayattaki Erangel haritasını göstermeye çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.